Mesela gördüğünüz gibi Stability Event'imiz geldi. Hemen Stability alacağız. Bu arada İngiltere ile konuşuyorum. Anlaşmayla şu kaleyi almak istiyorum. Çünkü e, Fransa bölgesindeki bütün toprakları istiyorum ve oradan çok fazla para alıyor. Dediğim gibi İngiltere kötü durumda olduğu için zaten e, kaleyi de alıyorum. Aslında hani hiç para vermesem de olurdu ama İngiltere oyuncusuna yardım da etmek istiyorum. A I kontrol etti çünkü ülkesini. yüz dukat da onun için vereceğim. Hiç sorun değil bizim için o yüz dukat. Şurada şu donanmayı patlatabilir miyiz ya? üç tane light ship, light ship alırsak gayet güzel. Ticaret için kullanabiliriz. Burada Valencia'yı bekleyeceğim. Valencia düştüğü zaman e, bu adamdan ne alacağımı sorarsanız şurası çok agresiflik veriyor mu? Ya aslında dokuz nokta üç çok değil ama yine de e, Army Professionalism var mı hiç? Şöyle yüzde sıfırmış zaten, sorun değil. Size bahsettiğim gibi dostlar, hani çok büyük bir agresiflik mi? Hayır değil. Ama yine de istemiyorum çünkü Provence'e saldıracağım. Papa excommunicated ettiği zaman zaten Great Power'da da Ming'den sonra number one biziz. Ve ilk vasalımızı annexledik. Bu bizi diplomatik olarak bayağı rahatlatacak çünkü sürekli eksi bir yiyorduk. Şöyle basalım. Bu arada şöyle bir çağ görevi gelmişti. Buraya Paris'e development basma. Onu hem yapacağım. Neden? Çünkü bu bize cash para verecek yüz dukat. Onun dışında Paris otuz development yapacağım çünkü o da çağ görevi mi? Mesela şu an bu Aragon Savaşı uzatma sebebim Power Projection'a ihtiyacım olduğundan değil, çağ görevini, görev, görevini almak istememden dolayı parasını alacağım. Onun dışında e, humiliate edeceğim ve war rep alacağım. Bu kadarı zaten yeterli. Give up claims yapabiliyor muyum? Yapamıyorum. Zaten uzatmak da istemiyorum. Bayağı bir paramız oldu. Bununla bina basacağız. Daha sonra şu adamı da savaştan çıkartacağız. Ucuz advisor'ımız var mı? Yokmuş. Şöyle bir bakayım bir daha. Belki gözümden kaçmıştır. Burada Missionary Strength hiçbir işime yaramaz benim. Inflation Reduction alalım. Enflasyonumuz yüksekti bizim. Ee, development Cost alıyoruz. Nereye? Perigord neresi bilmiyorum. Bakalım hemen. Development basmaya bu çağda başlar mısınız? Yani çok tavsiye etmem ama başlayabilirsiniz. Bu arada Britney'e tamamen annex diyeceğim. Çünkü artık diplo puanım kalmadı. Full annex istiyorum. Koalisyon zaten önemli değil. Savaşı bitirdik. Diplo, e, admin point'imiz var zaten. Hepsini core'layalım şöyle. Görev olarak da bize yüz diplo point zaten verecek o. Daha sonra şurada bu arada bir dockyard inşa ettiğiniz zaman beş tane büyük gemi veriyor size. Buradaki kaleyi yıkalım, hiçbir anlamı yok. Onu da yapacağız. Şurada gemilerimiz var. Onları da ticarete yollayalım. Şöyle en iyisi English Channel'mış. English Channel'a gitsin o zaman. Ordu masraflarını kapatabiliriz. Şu an orduyla hiçbir işimiz yok bizim. Free Company'yi silebilirim.
Ee, ama bayağı ucuz ve kendi manpower olduğu için silmeyeceğim. Bu arada şimdi tekrar söylüyorum. Ben quantity idea'sı aldım. Sürekli savaşa gireceğim için ama şu an bir savaş durumu gözükmüyor. Ya bunu hani quality'ye de çevirebilirsiniz. O tamamen size bırakıyorum. Hatta ekonomik bile alabilirsiniz. Development'a hızlı başlarsınız. Yani şu an onu bile yapabilirim. Şu an benim tamamen bu admin pointlerimi kullanışım. Bu tamamen sizin oyun stilinize bağlı dostlar. Şu an benim hiçbir problemim olmadığı için ben ekonomik alacağım. Çünkü herkesle anlaşma yaptım. Ee, düşman ülkelere elimden geldiğince saldırmaya çalıştım. Gördüğünüz gibi Avusturya'yı da durdurdum elimden geldiğince yine. Osmanlı sadece bir tane toprağını kaybetti. Zaten çok kolay bir şekilde toparlar. Vassallarımı anexlemeyi asla bırakmıyorum. Bu çok önemli. Şurada bu vasalımızı da anexlemeye başlayalım. Bir tanesi bitti. Bunu anexliyoruz. Şunu da anexliyoruz. Diğerleri zaten tek toprak. Onlar çok kolay bir şekilde anexlenir. Ve her zaman gibi süper kralımız öldü. Zaten onlar çok yaşamazlar. Çok kötü bir regency var ve ben bunu kontrol etmedim ama bu da weak claim'miş. Yani legitimacy'si baya kötü olacak uzun bir süre. Hatta biz evlenebildiğimizle evlenelim diyecektim ki zaten evlenebildiğimizde evliyiz. Yani şu an bekleyeceğiz. Paramı harcamıyorum. Neden harcamıyorum? Rönesans gelecek. Onu bekliyorum. Çok az kalmış. Paris etrafına yayılıyor zaten. Hatta burayı şey bile yapabiliriz. Şöyle edictlerden institution spread yaparsak çok daha hızlı yayılacaktır diye düşünüyorum. Şunu kabul edelim. İnceleyelim Rönesans. Rönesans ilk oyun başında çok sıkıntı ama Avrupa'daysanız ben sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bunu alabilir miyim? Corruption yiyeceğim. Ya gerek yok. Hani alabilirim. Gerçekten tax oyunun başında. Bakın tax sevmediğimi biliyorsunuz. Ama oyunun başında size para getiriyor. Şu an ben on beş duka tax'ten kazanıyorum. Bu çok önemli. Ki az önce de oradan e, Economic Idea'dan ne kadar almıştık? yüzde on tax de almıştık. on dört nokta on beş duka gayet güzel bir para. Şöyle İngiltere Spy Network atacağım çünkü Calais'yi istiyorum. Eğer e, session bittiğinde diğer oyuncu vermezse orayı onunla öbür oyuncudan alırız. Bu arada gördüğünüz gibi kırk Crownland'e geldik. Direkt buradan e, admin point'i verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yeni kralımız geldi. Kendisi gayet iyi. Sadece weak claim olduğu için legitimacy'de sorun yaşadık. Paris'te isyan çıkıyor. Hemen onu alalım. Bu arada bu Pretender'lar güçlü oluyor. Ona öyle az ordu yollamayın. Ve Papa'dan da konuşarak <laughs> biraz zorlayarak e, yetmiş beş dukata. Oo bir dakika, iki yüz seksenmiş, hiç okumadım. Bir dakika. Şu an bayağı kazık yedim. Neyse o da yanlış atmış. Avignon'u aldık. Buradaki kaleyi de silebiliriz. Çünkü düzlük. Hiçbir işimize yaramayacak. İşte Provence aldığımızda buraya bir kale dikeriz. Bu arada Rönesans ne durumda? Şuradaki edict'imi bir kaldırayım. Çünkü burada her yer aldı zaten. Edict'i kaldırabilirim. Rönesans'a bakacağım. Eğer alınmıyorsa borç çekebilirim. altı yüz seksen sekiz ne durumda peki?
Ee, bir tane borç çekebilirim ya. Hiç sorun yok bunda. Hatta birden fazla gerekecek mi? Bence gerekmeyecek. Yok, birden fazla gerekiyormuş. Ordu masraflarını kıssam peki? Ve Rönesans'ı şimdi embrace diyebiliyoruz. Şöyle embrace diyelim. Şöyle Portekiz'e de e, Rönesans'ı satabiliriz. Çünkü o da bizim dostumuz. Dediğim gibi biz şöyle bir Avrupa Birliği kurduk kendi başımıza. Bu Avrupa Birliği ile hedefimiz Jerusalem'i almak. Bunu zaten şu an ekranda da görüyorsunuzdur. Büyük ihtimal görmüşsünüzdür ya da anlaşmayla imzaladık. Bu arada Memlük Aragon'a savaş açtı. Ee, hangi claim'le? Malta herhalde. Şöyle bir savaşa bakabilir miyim? Memlük Conquest of Malta, aynen. Malta'yı savaş sebebi seçip Memlük Aragon'a savaş açmış. Biraz tehlikeli bir hareket Memlük'ten. Çünkü zaten Memlük'e saldırmak istiyordum. Yani bence gayet güzel oldu bizim için. Çünkü bu şekilde savaş sebebimiz de olup Memlük'ten Jerusalem'i alabileceğiz. Bu arada donanma üstünlüğünü bence çok kolay bir şekilde alamayacak. Çünkü Aragon'un idealarından da gelen özellikler var. Galley'leri çok güçlü. Büyük ihtimalle A I de ona önem vermiştir. Bakalım Memlük alabilecek mi? Bu arada Tunus Korsika'yı da almış. Bunu görmemiştim. Şöyle göstereyim hatta oyuncu map modunu. Akdeniz bayağı sıkıntılı bir hal aldı. Ee, ya büyük ihtimalle diğer session'da saldıracağız zaten. Müslümanlarla Hristiyanlar arasında büyük bir savaş olacak. Göreceğiz. Tek isteğim şuradaki üçlü ittifakı çok büyütmek istemiyorum. O yüzden Osmanlı'nın hayatta kalması bizim için iyi. Ama Memlük'ü öldürmek şart gibi bir şey. Bu arada şöyle Britney'i e, state yapmayacağım. Neden? Çünkü governing capacity'yi açıyor. Yani dört yüz ile dört yüz altı arasında çok fark yok. Biliyorum birçoğunuz problemi yaşıyorsunuz. Ama arkadaşlar asıl problem şurada. Ben Provence'e de saldıracağım, Burgundy'ye saldıracağım. O yüzden daha bir sürü toprak alacağım. Yani burayı state yapmam çok saçma olur. Şimdilik burası duracak. Vassal Feed güzel bu açıdan. Şöyle isyancılar geliyor. Bu arada hani isyancılara gidip saldırmanıza gerek yok. Mesela nehir penaltısı yiyecek. O isyancı her türlü bu topraklara gelecekti. Ben çıkış yollarını kapattım ve bu şekilde bana saldırıyor. Şöyle bir bakıyorum bu arada. E, otonomi düşürebileceğim yerler var mı diye baktım. Varmış. Hepsini düşürelim. Hepsini düşürelim. Çünkü zaten dostlar e, bildiğiniz üzere Manpower'dan bol Fransa olarak bizde hiçbir şey yok. O yüzden harcayabiliriz ve yakında bir savaş da yok. Memlük Savaşı'nı hala biraz daha var. Kastil'in Aragon'u almasını bekliyoruz. O yüzden sorun yok. İstediğimiz gibi hareket edebiliriz. Şöyle İngiliz Channel'ın yüzde on üçüne sahipken buradan collect yapsam ne olur? Onu bir görmek istiyorum. Şu an tüccarlarım nerede? Bir tanesi Valencia'da, e, diğeri de Bordeaux'da. E, Champagne zaten ana noktam. Ben İngiliz Channel'dan bir toplamak istiyorum. Valencia'dakini kullanarak. beş doksan yedi kazanıyoruz. Bakalım artacak mı? E, tüccar vardı şimdi. Bakalım ne kadar artacak, ne kadar değişecek. E, ay sonunda göreceğiz.
Aynen yedi nokta yetmiş altı oldu. Gayet iyi, gayet iyi. Zaten Champagne'den de ana ticaret noktamızı English Channel alacağız. Şu Calais'yi de düşürdükten sonra bütün parayı direkt buraya akıtırız. Zaten ticaret videomu izlediyseniz mantığı biliyorsunuzdur. Şöyle Macaristan'la Avusturya değişik bir şeyler yapıyor. Amaçlarını bilmiyorum. Macaristan'ı imparatorluğa katmak diyeceğim ama bu şekilde asla yapamazlar. Ee, ne olduğunu gerçekten bilmiyorum. Göreceğiz büyük ihtimalle. Ve evet dostlar, e, oyun bitti. Buraya kadardı. Bence gayet güzeldi ilk session için. Fransa'yı toplayabildiğimiz kadar topladık. Ki ikinci session'da yüzde yüz Fransa'yı tamamen alacağız. Zaten ikinci Great Power'ız, Osmanlı'nın da üstündeyiz. Şöyle I D olarak sadece bir tane I D aldım ama teknolojide gayet iyi durumdayım. Şu diplomatiğe bakmayın, onu çok kolay bir şekilde toparlarız. Development basmayı normalde ilk başta başlanmaz ama benim kralım da çok iyi olduğu için başlayacağım. Özellikle Paris bölgesine basarak başlayacağım. Ve evet dostlar, ikinci seansa da başladık. Fransa ile devam ediyoruz. Gayet iyi bir başlangıç yapmıştık. Fransa'yı domine edebildiğimiz kadar etmiştik. Bu bölümde büyük ihtimalle tüm Fransa bölgesini almış olacağız diye düşünüyorum. Şöyle hatta göstereyim. Diplomatik değildi. Neredeydi? Geographical Regions'lardan Fransa'yı alacağız. Tek hedefimiz bu. Aldıktan sonra Müslümanların elindeki toprakları, kutsal toprakları geri aldıktan sonra da tol oynamaya başlayacağız. Şu an iki tane vasalımı integrate ediyordum. Ona da devam edeceğim. Bu arada teknolojide bayağı iyi durumdayız, geri kalan ülkelere nazaran. Şimdi yapacağımız tek şey oturup beklemek aslında. Yapacağımız başka hiçbir şey yok. Dediğim gibi orduları drill yapmıyorum çünkü gereksiz para. Şöyle fazla military puanım var. Ne yapacağım? Tabii ki de development'a basacağım. Şunu da otuz yapmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü bu şekilde göreceğiniz gibi çağ görevini de açmış olduk. Bir humiliate vardı. Bir de bu otuz development'lık şehir başkent görevini açtığımız için bunlar zaten büyük ihtimalle size yeterli olacaktır. Şöyle isyancılar var. Ufak tefek onları bastırıyorum. Otonomi düşürebiliyorsanız düşürün oyunun bu aşamalarında. Şöyle bir yerde düşürebiliyormuşuz. İsyanları bastırırız çünkü manpower'ımız zaten çok fazla. Bu arada dostlar Papa ile konuştum. Provence excommunicate etti. Bu şekilde yarı fiyatını alabileceğim Provence'den toprakları. Biliyorsunuz Aggressive Expansion her zaman gibi tek sorunumuz. Ama bu e, savaş sebebi sayesinde öyle bir sorunumuz olmayacak. Şimdi dostlar gördüğünüz üzere savaşı az çok bitirdik ve hatta barış anlaşmasını da göstereyim. Yani Provence'in hepsini aldığım zaman bile koalisyon neredeyse yemiyorum. Pardon, bu şekilde yiyorum ama bir toprağa saldığımı varsayarsanız yediğim koalisyon aslında aldığım topraklara göre çok az. Bunun da sebebi dediğim gibi Excommunicated War açtığımız için de. Ama ben bu savaşı uzatacağım. Neden uzatacağım? Çünkü savaşı uzattığınız sürece Burgundy'nin kralının ölme şansı artıyor. Ben de zaten bunu bekliyorum. Eğer ölürse Burgundy'nin inheritance'ı alabiliriz erken aşamada ve bu da bizi çok rahatlatacak.
En azından Call for Peace gelene kadar o şekilde devam edeceğim. Bu arada dostlar barış anlaşmasını böyle yapacağım. Ee, çok bir şey almayacağım Burgundy'den ve çok da uzatmaya gerek yok. Burgundy'yi zayıflatmamamız lazım. Çünkü Inheritance geldiği zaman zaten Burgundy'den topraklarımızı alacağız. Şimdi ben bütün toprakları Provence'den alacağım. Nedenini zaten biliyorsunuz. Şöyle e, koalisyon yemeyeceğimiz şekilde. Bu anlaşma iyiye benziyor ama bir tık e, koalisyon riski var. O yüzden yani çok da korkulacak bir koalisyon değil aslında ama cidden hiç gerek yok yemeye. Şu anlaşma çok iyi gibi geldi bana. Şöyle alabildiğim kadar parasını da alayım. Daha sonra War Rep'ini de alayım. Bu kadar yeterli. Yani bir koalisyon yer miyim? Belki yerim. Ama dediğim gibi gerçekten güçlüyüz ve sanmıyorum bir problem yaratılacağını. Şöyle çay görevlerinden de tabii ki de aggressive expansion alacağız. Bu arada e, İsviçre ile de yaptığımız para anlaşmalarıyla o toprak alıyor. Zaten bildiğiniz gibi onun aggressive expansion'ı yok çünkü kendi core'ları olduğu için. Daha sonra bana satıyor. Bu şekilde kendi bölgemi tamamlıyorum. Bu arada dostlar government capacity'yi biraz fazla açtığım için vasal çıkartmam gerekiyor. Hangi vasalı çıkartacağımı soracaksanız da şöyle Hainaut vasalı var. Bunu çıkartacağım. Nedeni de çok basit. Hem e, azaltması benim üstümdeki government capacity'yi hem de şurada iki tane gerçekten güzel development'ı toprağı core'u var. Onları almak için de. Olur da Burgundy bize düşmezse diye tabii ki de büyük ihtimalle düşecek. Düşmese bile savaşıp geri alacağız onu.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Ee, bildiğiniz üzere Papalığın e, bu aşırı genişlemesini hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen. Görüşmek çok değerli.
Ee, hiç iyi düşünmüyorum. Hiç iyi düşünmüyorum ancak.
Peki Elaylı Elaylı kırarsanız e, bize gireceğimizi de biliyorsunuzdur muhtemelen.
Evet ama ama kendisi dini liderim.
Kıracak mısınız?
Kıramam. Siz
Anlıyorum. Peki Napoli en azından bağımsız kalabilir mi? Çünkü Napoli cidden biraz fazla.
bu arada kim düştü şu an? <laughs> Papa düştü.
Ya bu arada bir şey söyleyeceğim.
Papa düştü.
Tamam R, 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 R P'yi R P'yi bırak bırak şu Na- Naples çok düşüyor.
<laughs> Papa düştü bir düştü de isteyen saldırsın.
Efendim. Kır Elaylı. Kır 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 kır. Kır giriyorum.
Kırarsam ayıp olur, ayıp olur adama.
Ama bir şey söyleyeceğim. Pa- para falan verdi mi sana?
Yani para vermiyor da destek alıyorum.
E tamam para vermiyor.
Ama
Evet evet bu
Ya tamam hani
Napoli'den sonrası yok.
arada.
şu anki aldığı topraklar sıkıntı değil de Napoli cidden çok fazla.
Ama Napoli'den fazlası yok.
Ya Napoli o ya
Kapalı bırakmalısın Maxmarine.
Napoli nasıl patlamamış?
abi bu arada herkesle konuştum.
Patlayacak bu adam.
Yok yok herkesle konuştum. Herkes aynı şeyi düşünüyor.
Hiç kimse Papa'yı sevmiyor mu?
Herkes Napoli'nin bağımsız kalmasını istiyor.
Evet abi.
Herkes bağımsız kalmasını istiyor.
Dalalım şuna. Sal.
Ya herkes Napoli'nin bağımsız kalmasını istiyor.
Keşke şu an canlı yayın olsaydı da sorardım. En çok oyu alanı yapardım da bir dakika bir düşüneyim.
Ya zaten bu arada beyler şu an bir koalisyonu var. Ben o ally'liği çektiğim anda o koalisyon savaş açacak.
Evet, ben açacağım zaten direkt.
Tamam o zaman bak şu şartı koyuyorum. Ben bozduktan sonra sadece Napoli'yi bıraktıracaksınız. Başka hiçbir şey yok ülkesine.
Evet, okey. Okey. Tamam, ben açarım
Tamam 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 kabul ediyoruz, kabul ediyoruz.
Tamam bozdum.
Abi papaya sat.
Bak Aran sadece Napoli.
Tamam tamam. Okey okey.
Tamam.
Sadece Napoli bağımsız bırakılacak.
Çünkü çok fazla abi. kırk, kırk dev zaten üç tane toprakta.
Abi yok. Cidden çok. Cidden çok. Yok, Napoli çok fazla.
Ya zaten o oyun başından beri onun şeyi var ya. Koalisyonu var. Hep hiç bitmedi. Ve evet dostlar, şimdi ne yapacağız? Şimdi development basmaya devam edeceğiz. Çünkü military puanımız tekrardan arttı. Nereye basacaksınız? Ya bu size kalmış ama oyunun başında öyle çok pahalı yerlere basmanıza gerek yok. Sadece şu prosperity'nin yüzde yüz olduğuna emin olun. Daha sonra bildiğiniz üzere tax'leri, şöyle şurada vasalla ilişki diyor. Tax'leri yani vergi olan development'ı alabilirsiniz. Çünkü bu sizin ödeyeceğiniz ücreti düşürüyor. Şöyle azaltıyorum. yirmiye geldiği zaman durabilirsiniz bu aşamada. Ondan sonra istiyorsanız devam da edebilirsiniz daha sonra. Bakın tekrar vergiyi indiriyorum. Daha sonra biraz development bassam yeterli. Çünkü burası biraz pahalı. Onun dışında şuradaki edict'i hemen kaldırabiliriz. Şu an kaldıramıyoruz çünkü yeni verilmiş. Şimdi şöyle başkent state'ine gelelim. Burada da prosperity'miz full. Hemen encourage development veriyoruz. Şuradaki tax'i düşürüyoruz ve development basıyoruz. Daha sonra aynısını şöyle chart'ı yapıyorum. Development'ımı basıyorum. on dokuz oldu. Askeri puanım bitti. Zaten bu kadarı yeterli. Maksimum manpower'ımız bin dört yüz yetmiş üç yılında seksen iki bin ki ben quantity hiç gitmedim. Bunu unutmayın. Ekonomik gidiyorum. Bunda sebebi şuradaki yüzde yirmi development cost'u erken almam. Bu arada I D'ye gidebiliriz. Şu an hiçbir problem yok. Construction cost aldık. Bina basmaktan hiçbir zaman vazgeçmiyorum. Şu an bende monopoliler verili olduğu için güzel bir workshop basamıyorum. Eğer siz de monopoli vermediyseniz basın zaten. Bir de ticaret merkezi basabilirsiniz. Onun dışında barracks basabilirsiniz. Yalnız arkadaşlar açık konuşayım. Şu tax binalarını çok basmanıza gerek yok. yirmi ve üzeri veriyorsa basın. Onun dışında on altı mesela normalde iyi para ama biz gelecekte vergiye odaklı oynamayacağımız için basmıyoruz. Bu arada şu, e, Encourage Development'ları iptal etmeyi unutmayın. Çünkü bunlar state maintenance olarak gelecek size geri.
Alo.
İspanya.
Evet, ne oldu?
Efendim.
Ben de savaş açacağım. Tunus'a, Memlük'e, Osmanlı'ya girelim.
Sen- Ben zaten girecektim. O Tunus'a sinir olmuştum.
Tamam, şimdi siz bekleyin, ben ordularımı...
Sizin amaç anlaşıldı. Tamam, ne istiyorsun?
Salsanız da Malta'yı alaydım ya.
Malta falan yok. Hayırdır sen neye güveniyorsun?
Beni mi bölüşüyorsunuz?
Allah Allah.
Şu aralardan çıkartalım bu adamı. Aralardan çıkartalım Tunus'u.
Abi gireceğiz böyle. Ben üçün birini alacağım.
Sana orayı vermem ben. O Malta'yı falan düşünmüyorsun.
Nereye vereceksin? Nereye vereceksin abi?
Ben bir şey vermeyeceğim sana. İstiyorsan yeter artık.
Beyler herkes bir sakin olsun. Şu an Avrupa Birliği'ndekiler kalsın. Tunus sen çık.
Ben değil miyim?
Beyler şimdi planı anlatıyorum. Ben koalisyon savaşını açacağım. Zaten beni hayatta işgal edemezler. Daha sonra kutsal şehrimiz olan Kudüs'ü alıp bitireceğiz.
Ya biz gene üçün birini alıyoruz.
Kudüs senin için üçün biri mi?
Ya sen de Portekiz
Evet. Ben almıyorum
bu arada
Kudüs.
sonuçta abi, sen alıyorsun.
Kudüs.
Ben, ben almıyorum. Ben kendi aldığım toprağa bakarım.
toprak toprak sen kolonine baksana. Diyorum ki sana Güney Afrika'da oyun oynuyorum.
Harbiden ya sen kolonine baksana yani. Ben Portekiz...
Ya ben aksiyon çevirmeye çalışıyorum abi.
E aksiyon işte sana. Şimdi Kudüs'e yürüyeceğiz. Hem Osmanlı hem Memlük hem Tunus. Bir dakika. Kasti senin ne kadar ordun var?
kırk K var herhalde.
Ben sinirden basıyordum da sildim. Dur şimdi normal şey basacağım. Free kampanya.
Bas bas. Beyler unutmayın şu an onların orduları bizden daha güçlü. Ve Kastil sen daha basabiliyorsan bas. Portekiz sen de bas. Sayıları da büyük ihtimalle bizden daha güçlüdür. Şu an ben altmış yetmiş K
Basıyorum.
Ben basamıyorum da.
getireceğim zaten. Oğlum oyunun başında Portsmouth'un yirmi K zaten.
Yo beş K kolonimde var o yüzden.
<laughs>
Ya Osmanlı korkup girmeyecek de hadi neyse.
Memlük var.
Başlatıyorum savaşı. Direkt başlayalım işgale.
Tamamdır.